bin yedi yüz doksan altı yılında Napolyon Bonaparte'ın İtalya'nın kuzeyini işgal etmesinden sonra Fransız bayrağından esinlenerek bir bayrak tasarlandı. İtalya'nın beyaz, kırmızı ve yeşil renklerden oluşan ilk bayrağı yedi Ocak bin yedi yüz doksan yedi'de resmi olarak kabul edildi. Yatay olarak yukarıdan aşağıya kırmızı, beyaz ve yeşil renklerden oluşan bu bayrağın ortasında silah simgeleriyle süslenmiş bir kupa ve İtalya'nın eyaletlerini sembolize eden dört ok vardı. bin sekiz yüz iki yılında İtalya Cumhuriyeti ilan edildi. Bu cumhuriyetin bayrağı iç içe geçmiş eşkenar karelerden oluşuyordu. En dışta kırmızı, içinde beyaz ve en içte de yeşil renkli kare yer alıyordu. Napolyon'un İtalya'yı fethi ve kendini ilk Fransız İmparatoru ilan ederek taç giymesinin ardından Fransa Cumhuriyet'ten krallığa dönüşmüş oldu. Bu defa bayrakta değişikliğe gidilerek kırmızı dikdörtgen zemin üzerinde beyaz ve yeşil renkli kareler korunmuş, ancak en içteki yeşil karenin ortasına altın renginde bir kartal konulmuştur. Bu bayrak bin sekiz yüz on dört tarihine kadar kullanılmıştır. on iki Ekim bin dokuz yüz kırk altı tarihinde ise Goffredo Memoli tarafından bin sekiz yüz kırk yedi'de yazılmış İtalya'nın Kardeşleri adlı şiir, İtalyan Milli Marşı olarak
Fratelli d'Italia, l'Italia se desta, e l'elmo di Scipio se cinta la testa.
parçalanmış olarak geçen uzun yıllardan sonra İtalya Krallığı, bin sekiz yüz altmış bir yılında Kral ikinci Vittorio Emanuel hükümdarlığı altında birleşti ve bin sekiz yüz yetmiş yılında Roma, İtalya'nın başkenti seçildi. Bu tarihten sonra İtalya bayrağı daha önceki bayraklar gibi yeşil, beyaz ve kırmızı renklerini korudu. Ancak bu defa bayrağın ortasına Sicilya ve Napoli krallıklarının ortak arması eklendi. Birinci Dünya Savaşı'na katılan İtalya, İkinci Dünya Savaşı'na da faşist lider Benito Mussolini komutasında girdi. Ancak bu dönemlerde bayrakta herhangi bir değişiklik yapılmadı.
bir Ocak bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde İtalyan Anayasası'nın yürürlüğe girmesiyle İtalyan Sosyalist Cumhuriyeti olan devletin adı değiştirilerek İtalya Cumhuriyeti olur. Bu anayasanın on ikinci maddesi uyarınca İtalya Cumhuriyeti bayrağının şeklinin aynı boyutta olan yeşil, beyaz ve kırmızı dikey şeritlerden oluştuğu belirtilir. Bu bayrak o günden bu yana hiç değişmeden Roma semalarında dalgalanmaktadır. Bir renk, bir kumaş parça, bir kumaş parçası ve esen rüzgar. Bir ülkenin semalarında dalgalanan sembol. İşte bu bir bayrağın hikayesi.